Arkadaşlarım merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Elif'in Lezzet Evi'ne. Şöyle tarlamıza gittik. Fi biçiyoruz arkadaşlar. Bu fi ne işe yarıyor? Şöyle e, boyuna bakın, bir adam boyu şöyle hemen hemen benim boyumla şey var. E, boyu var arkadaşlarım şöyle. Bunu biz böyle ekiyoruz. Buna e, Macar fiyisi deniyor. Bunun da ufakları da var. Şöyle mosmor bakın çiçekleri ne güzel. Ekip bunu böyle zamanı geldim çiçeğini açtım biçip ondan sonra kurutup şöyle biz biçtirdik tarlamızı. Burada az bir şey kalmıştı. Makineye biçtirdik. Şurada su düşeği var. Su olan yeri var. Buraya traktör giremediği için dayımın oğlu şöyle geldi, Allah razı olsun. Tırpanla elle o biçiyor. Şöyle az bir yer kaldı şurada. Hemen burayı elle biçeceğiz. Ondan sonra yarın aktaracağız, çevireceğiz bunu. iki üç günde öyle yatacak. Ondan sonra balle yapacağız Allah izin verirse. Bu fiildir arkadaşlar. Bunu küçük baş, büyük baş hayvanlarımıza veriyoruz. Şöyle. Tarlamın her tarafı bu, bu şekildeydi. Oralar biçildi. Buralarda elle biçiliyor. Agam kolay gelsin.
Sağ olun. Allah razı olsun. Allah vermiş.
Ramazan agamdır benim. Her işimi bu yapar benim, Allah razı olsun. Ne zaman çağırsam has kardeşim hemen gelir. Bacısının işini görür. Buraya yağmurlar çok yağdığına sular birikmiş. Şöyle traktör buradan giremediğini, hatta ayağımız bile çöküyor. O yüzden burayı elle biçiyoruz. Şöyle küçük bir parça var burada. Bu da Ayşe bacım oluyor, hanımı. Ramazan hanımı, hanımı. Biz bakacağız. Ağam biçecek. Şöyle ekinler falan daha sararmıyor bizim köyümüzde. Daha her taraf yeşil. Ekinler falan daha gelmedi. on on beş gün sonra falan sararmaya başladılar. Şurada az ileride haşhaş var. Haşhaşlerimiz var. Şurada.
Burası mı Gülbacı?
He bizim. Bizim. Bizim aga. Bizim bizim.
Buraya nasıl yapıyorum ben ya?
Şuradan şöyle vurup üstüne atıvereceğiz. Dur oraya al. Hatta şu kılçıktan mılçıktan da al. Atalım içine. Heh. Eller ebelik bebelik demiyor. Hemen yapıp diken ebeliği basıp veriyor, satıyor.
Hadi ne olmuş bak şöyle.
Gördüğünüz gibi canlar boyundan resmen tırpan bile biçemiyor. Bakın. Bu sene Rabbim üç aydır yağmur yağıyor. Öyle bir hasılat verdi ki resmen biçemedik yani. Makine biçemedi. Kalan yerlerle elle biçiyor. Şöyle. Yani benim boyumdan falan yüksek boyu. Oraya yatmış hali bu. <laughs> Aynen. E, tırpancımla Ramazan ağamla boyunu e, eşleştirmeyelim. Onun boyu zaten bir otuz bir kırk. Yani onun boyundan hemen hemen iki kat boyu.
Etmem ya bu kadar da.
O kadar işte ya o senin boyun. Görüyor musun bacım şuna bak. He maşallah bak bak Fi'nin boyuna bak. Vallahi tırpan kaldırmıyor. Bin kere maşallah. Ne oldu bu sene ya? Ay bacım motor traktör nasıl yırtmış orayı, çökmüş görüyor musun? He? Aynı çit sürüyor gibi yapmış. Evet canlar, bir dahaki videolarda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Tamam.